Herkese merhaba, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Şimdi bugün kısaca bir ons altın ve ons gümüşe bakalım istiyorum. Öğlen saatlerinde video çekemedim çünkü özellikle gümüşte güzel bir trade fırsatı yakaladım. İşlem yapmaktan açıkçası video çekmeye fırsatım olmadı. Şimdi bir geçmiş haftayı hatırlayalım. Hatırlarsanız şu bölgede alım yaptığımdan bahsetmiştim. Yüksek kaldıraçlı alımlar yaptığımdan bahsetmiştim. Ve on sekiz yetmişlerde bunun üçte ikisini kapattığımı söylemiştim. Ve üçte birlik pozisyonla beklemede olduğumu anlatmıştım. Bugün de tekrar şu bölgeden bir miktar daha alım yaptım. Ve stoplarımı da on sekiz elli yedinin altına çekmiş durumdayım. Ya açıkçası bugün şu on dokuzun kırılması çok önemli olacak. on dokuz üstünde gümüş kalıcı olduğu takdirde yükselişlerin gittikçe hızlandığı bir süreci takip ediyor olacağız. Şu an için yukarıda on dokuz on beş on dokuz on direnç bölgemiz vardı. Şu geçmiş süreçte takip ettiğimiz. E, bu bölgede bir dirençle karşılaşmış durumda. Ancak şunu takip etmemiz gerekecek bizim. Bakın şu yükselişle yeni bir tepe yaptı. Daha sonra bu tepenin yüzde elli düzeltmesini yaptı. Buradan gelen hareketler bir önceki tepenin üstünde hareketleri tetiklemeye başladı. Dolayısıyla burada güzel bir yükseliş trendinin başlamış olabileceğini gösteriyor bu grafik bize. Ancak biz her zaman temkinli hareket ediyoruz. Bunun için de mutlaka aşağıda bir önceki dibi oluşturan şu on sekiz elli yedi yüzde elli seviyesinin geçtiği bölge altına stop konması gerektiğini unutmayalım. Tabii kaldıraçlı işlemlerde eğer aşağıdan alımlar yapmadıysanız, düşük bir ortalamanız yoksa bu mesafe oldukça can sıkıcı olur. O yüzden daha kısa zaman dilimlerinden takip ederek stoplarınızı ayarlamanızı tavsiye ederim. Burada da on sekiz yetmiş dört güzel bir dip oluşturdu bakın iki gündür. Bunun altına stoplar konarak bu bölümde bir satış devam edecek olursa bu bölüm oldukça alım için uygun olabileceğini düşünüyorum. Ancak esas görüntünün bozulması için yukarıda on sekiz elli yedinin altına tekrar dönmesi gerekir gümüşün. Şimdi buradan bir ons altına geçelim. Ons altında değişen bir şey yok. Ons altın gümüşü açıkçası beklemeye devam ediyor. Hatırlarsanız eski analizlerimizde konuşmuştuk. Geçtiğimiz iki sene boyunca e, altının dip bölgesi bin altı yüz yetmiş yedi bin altı yüz altmış bir aralığından geçiyor demiştik. Gümüş ise geçen iki senenin dibinin çok altına indi. Yaklaşık yüzde onluk bir kayıp yaşadı. Dolayısıyla e, gümüşün şu an bulunduğu seviyeye altın inecek olursa bin beş yüz dolarlara kadar bir düşüş yapması gerekir. Dolayısıyla altın gümüşe nazaran çok güçlü durdu ve şu an gümüşün yükselişini açıkçası bekliyor.
Bunu da gene daha önceki analizlerde bahsetmiştim. Gümüş önce altını yakalar, daha sonra yüzdesel olarak çok daha güçlü yükselişler yapmaya başlar diye. O süreci takip etmeye başladığımızı umuyorum. Fakat tekrar söylüyorum, daha henüz kesin bir şey yok. Bakın şu an tekrar on dokuz doların altına gelmeye başladı. Bu haftayı on dokuz doların üstünde mi kapatıyoruz? Yoksa bu bölgeyi tekrar koruyup aşağıda on sekiz elli yediyi mi kırıyoruz? Bunu yakından takip etmemiz gerekir. on dokuz üstü hareketler, yükselen tepeler, yükselen dipler şeklinde yükselişlerin, alımların hızlandığı bir süreci bize gösterecek. Gene bugün kapanışının on dokuz dolar üstünde gerçekleşmesi gümüş için pozitif bir görüntü olacaktır diyelim. Altın ve gümüşten kısaca böyle bir analiz yapmış olayım. Gramlarda söyleyecek zaten çok fazla bir şey yok. Dolar Türk lirasının da etkisi çok fazla. Gram gümüş için on on yedi dokuz doksan sekiz desteğimiz hala geçerli. Bakın burada güzel bir çift dibini yaptı. Yukarıda on doksan altı geçildiği takdirde de burada yükselişlerin hızlandığını takip edeceğiz. Gram altına geçecek olursak da gram altında da gene zaten güçlü duruyordu gümüşe göre. Burada da şöyle saatlik grafiklere gelirsek bakın şu destek direnç bölgemiz vardı. Aslında testere hareketinin de olduğu bir bölge oldu artık. Ama burada dokuz yüz altmış dokuz önemli bir seviye. Bunun üstündeki hareketler öncelikle yukarıda dokuz yüz seksen dokuz dokuz yüz seksen bir direncini gündeme getirir. E, fakat gümüşteki güçlü alımlar devam ettiği takdirde altın da hareketlenmeye başlayacaktır. E, gram altının da dolar Türk lirasından da destek bulmasıyla hareketlerinin hızlanacağını düşünüyorum. Evet, kısaca altın ve gümüşten bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.